Yılbaşı kutlaması ister miladi ister hicri olsun fark etmez. Güzel kardeşim, senin ömründen bir sene daha geçti. Ömrün on iki ay, elli iki hafta, tam üç yüz altmış beş gün daha kısaldı. Ölüme bir sene daha yaklaştın. Ölüme yaklaşmayı mı kutluyorsun? Bunun kutlanması mı gerekirdi? Yoksa İbn Mesud'un dediği gibi geçen seneye dönüp bakman, Allah'a kulluk etmediğin her gün için üzülmen, Allah'a kulluk edemediğin her gün için istiğfar dileyip ibret alman mı gerekirdi? Sen kaç yaşındasın? Seneye nasıl girersek sene öyle güzel gider gibi bir safsataya inanabiliyorsun. Hristiyanlar bile Filistin gibi savaş bölgelerinde zulmen öldürülen insanlara saygılarından bugünü kutlamayacağız derlerken sen kendine Müslüman diyen şahsa bugünü kutlamayı bırakmışlar. Bu bile senin ne kadar Hristiyan zihniyetli olduğunu gösterir. Hiç itiraz etme.